Ulan oradan kes bu kalem de bir yapalım.
Bu benim baba dede mesleği. Ben dördüncü kuşağım, öyle söyleyeyim. Çocuk yaşta zaten ufaktan gelince okul, ilkokul biter bitmez dedim zaten ben buraya geleceğim. <laughs> Öylelikle başlamış oldum. Hep yabancılar geliyor, sürekli ilgili olmak zorundasın. Hani bir şey sorduklarında ona göre cevabını vermen lazım. Özellikle mesela caminin tarihi hakkıyla soru soruyorlar genelde, öyle söyleyeyim ben size. İlla ki biraz bilgi sahibi olman lazım. İlgili olman lazım ya. Hani kenar köşe bir yer olmadığı için bizim buralar. Tam merkezi kesim olunca. Bizim buralar gerçekten hani şey, bereketli yerler yani, şey değil. Mesela şöyle söyleyeyim. Zamanında şurada ortada barakalar vardı. Ufak ufak dükkanlar vardı. Hepsi birer buçuk metrekareydi. Oradan var ya, birinden sırf dört aile geçinirdi yani, öyle söyleyeyim. Bizim buralar gerçekten farklı yani, manevi açıdan da farklı. Özellikle Ramazan akşamları filan ayrı bir şey var yani. Önceden mesela bu şadırvan bu şekilde değildi. 2009'da yenilemesi yapıldı. Şadırvan ince, ince uzun kapalıydı. Caminin şu üst kısmı açık değildi, orası kapalıydı. Sonra da işte 2009-2010 yıllar arasında bizim buralarda restorasyon yapıldı. O zaman da şey oldu. Şurada işte barakalar şu bisikletlerin olduğu yerdeydi. Ufak ufak zaten arkalı önlü 14 tane dükkan vardı orada. Hep tamirciydi. Oralar belediyenin olunca yıkıldı oralar. Buralar vakıf olunca buralara dokunamadılar, restore ettiler. Bu şekilde. Esnaflardan pek öyle yabancı yok. Genel hep Konyalı yani. Ki zaten köklü esnaf yani hepsi bizim buranın geneli. Yani babadan, dededen öyle söyleyeyim. Öyle olduğu için yabancı pek yok.
Hani aynı benzer olur da değişir, ona ben sözüm. İyi, iyi.
Kör Hasan diyeyim bari.
Kör Hasan. Yerden avcı.
Öyle mi? Hayırlısı.
Benim de o ikincisi.
Önceden bir ayakkabı 50 kişinin elinden geçiyordu. Şimdi makine. Öyle olunca kalite bitti. Şu anda sırf gösteriş var yani, öyle söyleyeyim. Herkes okuma şeysinde. Okuyacak olan da okuyor, okumayacak olan da okuyor, öyle söyleyeyim.
Mecbur. Şimdi okullar mecbur olduğu için. Gel. Hakikaten değil mi sen?